Hadi bakalım he. Hı? Ne yapayım seni?
Yapma oğlum yapma, bir dur ya. Para atıyorum ya.
Hadi bir gelsene öyle bir şey değil. Bir dakika dursana Diablo bir şey diyeceğim. Ben sen tutayım mı sen de?
Hı? Kadınım.
O Diablo beni dövüyor.
Kadınım.
Diablo beni dövüyor.
Kadınım. Kadınım. Kadınım gel buraya kadınım. Hmm. Kadınım. Geldim aşkım. Sol tık sağ normal bastığında da yumruk atıyorsun.
Faysal, Faysal düşme, düşme. Seni kurtaracağım, seni kurtaracağım. Seni kurtaracağım. Orospu kurtarın bizi. Kurtarın bizi.
Hı? Hı?
Hayır hayır hayır.
Hı? Ah, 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 vuruyor, vuruyor, vuruyor. Allah motivasyon.
Ananı sikeyim. Kurtar beni, beni kurtar.
Amına.
Hayır bir şey diyeceğim.
Hı?
Mami
Hı? Hı?
Bir saniye.
Amınıza koyayım ben. Amınıza koyayım. Hayır. Mami.
Mami öldü mü?
Q'ya basıp tut da ismi görüyoruz he.
Gel buraya. Gel buraya.
Kanka benim mouse'um var oyunda amına koyayım.
Ne yapayım birader?
Nasıl kapatacağım?
Kapatamayacaksın. Altta bat amına koy.
Sizin mouse'um gözüküyor mu?
Bakın evet.
Gözüküyor hala benim mouse.
Mouse gözüküyor.
Gözüküyor mu sizde de?
Hmm.
Kodumunun.
Kanka ben buna vuramıyorum.
He, gel buraya.
Neredesiniz oğlum amına koyayım? Kim bu inşaatçı piç? Amına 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 amına.
Ya şu vuruyor, ben görüşmüştüm.
Gel buraya.
Tut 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 Diablo'yu tut.
<laughs> Amına gel buraya.
Diablo'yu tut.
Shift'le ellerini kaldırıyorsun Ateş.
Ne?
Bekle böyle tut.
Ha. Oğlum ne altta batıp duruyorsun?
Amına kodumun. He? Mini herifler.
Sikeceğim ananı ya. Alt tab. Aa!
Ateşe kazandılar ya.
Yanlışlıkla alt tap'tayken kazandım yanlışlıkla ama. Ben de öldüm ananı sikeyim. Kanka alt tab atıyor oyun.
Diablo'yu
Sol tab basınca. Sikerim ha.
Shift'ini ayarla.
Ne yerliyim?
He onu bilmiyorum. He.
Ananın amına of.
He. Aha.
Oho, Mike Tyson.
Dur dur.
<laughs> Oğlum yine shift tab attı bak ananı sikeyim ya. Onu kapatmam lazım Mami.
Siktir git. Au!
bak beni aşağı attı.
Kaç.
Hı, nasıl diyorsun?
Ananı sikeyim kaç.
Yeee.
Yay!
Aga ben o oyunu oynamayı bilmiyorum ya.
Geliyorum. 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 Geliyorum.
İntihar et.
O tutundu orospu çocuğu ya, tamam. Kaza gibi oldum amına koyayım.
Mami 3 3 yıldızda bitiyor mu?
Ne bileyim ki.
Yani sik polis.
Gel buraya. Los Santos Police Department konuşuyor.
Nerede lan?
Ananı sikeyim.
Önce sen çek kontağı kapat. Ananı sikeyim, ne yaptın?
Ne koyarım polis departmanını.
Aa boğuluyor boğuluyor boğuldu.
Amına kodumun seni, he?
Siktim siktim.
He, bana laf atma.
Oh hell no nigga.
Hı,
Ben nasıl
He?
hı.
geçtim, ben anlamadım.
Ne oluyor nigga burada he? Amına kodumun lanet olası nigga seni he?
Ananı amı.
He?
Aga bunun takımı yapma.
He? Beni nasıl tutuyor? Beni nasıl tutuyor? Beni nasıl tutuyor? Kanka destek çıkarın, böyle bir şey yok. Oyun bugu kullanıyor. Ananın amı ya. Beni vurup bana vurup duruyor piç. Lan bıraksana.
Oğlum dirsek 5. dirseğe atıyorum ben lan.
Lan.
Diablo'yu kaçırıyorum, Diablo'yu kaçırıyorum, Diablo'yu kaçırıyorum.
Oo aklım geldi beyler yukarı.
Amına koyarım ben seni kaçırırım.
Bırak, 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 bırak. Ama
Amına.
Diablo boğuldu.
Amına. Gel buraya. Buraya gel.
Mi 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 mi.
adın lan o ne?
Amına. Amına. Amına.
Hı. Ananı sikeyim, dur, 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 ikimiz de öleceğiz, dur.
Amına koydum çocuğu. Amına. Ananı sikeyim.
Gerizekalı ya.
Kaç. Kaç. Aa, lan.
Ben de böyle öldüm aynı.
Yaşıyorum, yaşıyorum, yaşıyorum. Tutundum, tutundum, tutundum. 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 Yaşıyorum. Tutundum.
Öp, öp, öp.
Tutundum, tutundum. Tutuyorum.
Zaten yapamadım.
Yaşıyorum şu an.
Evet tamam.
Abi ya. Hayır ya. Hayır ya. Amına yarram sokayım ya.
Amına kodum, amına kodum ahtapotu, he? Hı, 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 hı. Ahtapot bak ahtapot.
Gangbang yapıyor şu an Ahtapot. Yanımdaki inşaatçı pi <laughs> elma var.
İnşaat de Johnny Sins
İnşaatçı Johnny kombin. Ne yapıyorsun lan burada? Amına koyduğumun piç sen.
Beni bırakın amınıza koyacağım ya, istemiyorum.
Ya beni kim bayılttı? Apo'yu atıyordum ben de.
Apo senin var ya. Amına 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 amına. Orospu çocuğu.
Sen koyarım lan.
<laughs> Sikerim lan. Gel buraya.
Görünmez muz uzakta değildir kardeş.
Gelin buraya, buraya gelin. Ananı sikerim.
Ev alma, muz al.
Ya beyler ikiniz de gitseniz hadi. Hadi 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 abi, hadi abi. Hadi abi. Amına koyarım. Amına yarramı sokarım. Beni bırak. Beni bırak. Beni bir bırak. Amını sikeyim. <laughs> Beni bir bırak. Tamam. Kalkma oradan. Amına koyarım. Kalkma. Kalkma. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim Mükremin. Mükremin ananı sikeyim Mükremin. Mükremin ananı... Oha ne yaptın lan?
Lan beni bırak. Benim alakam yok kanka seninle. Bırak amına koyayım ya. Ya çocuk sen niye laftan anlamıyorsun? Ya kanka. Ya hala bana vuruyorsunuz. Amınıza koyayım sizin. Al. Al amına. Al amına koyayım. Al. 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 Hadi siktirin şimdi.
<laughs> Oho nasıl tekte bayıltıyor?
Siktir. Amına koydum.
Oğlum bu çocuğu nasıl fırlattın öyle?
Amına koydum bunu.
Nam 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 nam.
Yürü sikerim ben seni. Aa tutma piç.
Abi! Lan!
<laughs> Adam aldı amına koyayım. Oğlum mamiyi aldı sallıyor ama doğrusu bu çocuğa bak. <laughs> O ne yapıyorsun? Amına kodum bu çocuğu ne yapıyorsun? Boğulacağız boğulacağız. Tüpüm var arkada.
İstemiyorum.
Senin amına koyayım bırak piç. Boğulacağız lan boğulacağız. Amını götünü sikeyim Ömer senin. Mal mısın oğlum sen?
Al. Al mama al.
Ömer.
Al mama al.
Aptal Ömer.
Basit bir adamım lan ben. Muzu siker. Ay muz soyar mıydı o?
Atla amına koyayım intihar edin ikiniz birlikte.
He?
O kafasını tutuyor sallıyor kafasını.
Gece kadar ölecek haberi yok. Amına koydum.
Nereye attı ya? Nasıl fırlatıyoruz ileri doğru?
Beni al.
Bırakıyor.
Aa ahtapot oldu ama. Attı amına koyayım alıp. <laughs> Abi hepiniz
Bekle Diablo. Bir gün büyük işlere başlayacağım da önce şu muzu yiyeyim.
Kanka ileri doğru nasıl atıyorsunuz öyle?
Bırakıyorum.
Kanka akvaryum mu açtın sen?
Kanka bak benim para bozmaz. Ama muz etkiler.
Senin amına koyarım gel buraya amına koydum.
Akvaryum açmış olabilirim bu arada. Boş ver daha iyi.
Amına senin ha.
Ha bunu atak atak. Amına koyarım ben bunu.
Amına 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 of hepsini bayılttım ama.
Ben bayılttım ikisini amına koydum.
Amına koydum ben bayılttım.
Bırakın beni, bana vurmayın, ben
Amınıza koyarım lan.
Spam of hepsini bayıltıyorum. Amınıza koyarım lan. Amını sikerim lan. Senin için önemli, senin için önemli. Amına koydum şu senin için önemli. Senin için önemli.
İnşaatçının yumruğu çok güçlü ya.
Al mama al al.
Senin için önemli, senin için önemli.
Siktir.
Amına koyarım lan. Seni de amına koyarım inşaatçı pezevenk.
Lan!
Senin için önemli, senin için önemli.
Seni de amına koyarım.
Amına koydum. Senin için önemli, senin için önemli.
Oldum ya.
Seni de amına koyarım.
Net oldum ya.
Bir de benim
Ama olmadım.
Siktir lan.
Olmadım. Legends never die.
<laughs> Allah'ım beni sal.
Senin için önemli.
Şuna amına oğlum kasket OP lan, adamı koruyor lan kasket.
<laughs>
Siktir lan.
La beni al!
Ben gittim.
Beni al! Lan!
Oğlum nasıl çıkıyor?
Yarra ananın mı?
Ya abi ben beyler
At at
Abi iki kişi
ben.
fırlat fırlat fırlat.
beni sikiyorlar ya.
Gel buraya, beraber öleceğiz. Gel buraya, gel buraya.
Amına ananın. <laughs> Bu ne katil lan? Aha vurdum çocuğu. Çık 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 amını sikerim çık. Hüseyin çık.
Nereye çıkarsın?
Amını çık.
Nereye çıkarsın?
<laughs> Çık amını sikeyim çık.
Nereye çıkarım? He, amına koydum he. He?
Ya Mami ikidir bedava basmıyor ya.
Gel bakalım sen böyle bir. Bıcı bıcı yapıyorum bak.
Mami ikidir bıcı bıcı yaparım.
Oyun oynarım.
Amına koyarım.
Matematik sikerim. Hayır sikerim.
Yaparım. Seninle amına koyarım.
Vallahi sikerim. Macerama katılın. Amına onun.
<laughs> Tek yumruk geldi.
Mami yapma ya, Mami yapma, Mami yapma, Mami bokunu
Amına amına kodumun pisene. He he he.
Ananı sikeyim
Ne oluyor? Senin de amına koyarım.
Ulan şapkam düştü.
Gel buraya gel. Buraya gel. Sen gelsin. Ananın amı ne oluyor? Senin için önemli. Senin için önemli.
Şapkamı aldım, şapkamı aldım. Bırak beni, bırak. Ya orospu. Şapkam düştü. Amına koydum şimdi.
<laughs> Mike Tyson gibi bir tane vurdum.
Ananı sikeyim. Ya beni bırak, beni bırak. Benim işim seninle değil.
<laughs> Senin için önemli.
Benim işim seninle değil.
Senin için önemli. Senin için önemli. Amına koydum. Al al bunu, al bunu, al, taşı bunu, taşı bunu, taşı bunu. Taşı bunu, bana ne vuruyorsun orospu çocuğu?
Paletini sikerim ben. Paletini.
Oh yine taş.
Nerede lan bunlar? Nerede bunlar? Amınıza kodum oğlum.
Amına koyarım lan sikeyim. Senin için önemli. Senin için. At bunu, at bunu, at bunu, at bunu. Aa, ben ne atıyorum orospu çocuğu, ben ne atıyorum, ben ne yaptım?
Ya kanka bana niye vuruyorsun?
<laughs>
Ya.
Ay çık amına koyayım. Git lan.
Ya kanka senin ananı sikeyim.
Kanka. Apa kazandı amına koyayım. <laughs> Apo ne yapıyor?
Oğlum ben nasıl
Apo öldü. Apo öldü. Yaşa. Yaşa.
Ölmedi, ölmedi.
Ömer yaşa, Ömer yaşa. Ömer yaşa ya.
bir şey diyeceğim, ben neden çıkamadım dışarı?
Apo da... <laughs> Eğlendim ya. Vallahi çok eğlendim ya.
Ben de gece gece çok eğlendim.
<laughs> Apo orada elinde bankla geziyor, biz Mami'yi dövüyoruz ama.
Siktir et. Ben burada bankamla eğleneceğim. Git. İstemiyorum, git. Ananı sikerim.
İçin önemli. Senin için önemli.
Orospu çocuğu. Git amına.
Amına kodumu çocuğu. Senin için önemli ha?
Ya.
Amına siktir lan.
Spam atıyor niye o tuşa? Ananı.
<laughs>
Hayır, spam atıyorsun kanka amına koyayım.
Lan amına kodum piç sen amına.
Ya hala spam atıyor bak ananı.
Git lan bırak amına koyarım sen. Amına sikeyim. Amına amına. Aha gitti bu.
Onu yapmasaydın keşke.
Öldürsenize şu ateşi.
Amına kodum sana.
Ateşi bir eleyelim kanka. Gel gel ateşi bir eleyelim.
Sopayla vuruyor. Sopayla vuruyor.
Gel, ateşi bir eleyelim.
Al bunu, al bunu, ahtapot al bunu. Amına koyarım ha. Atma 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 atma. Of ne koydum havadan. Tut lan amına koydum ben. Kaç.
Ateşi elesenize beyler, sonra birbirimizi yeriz.
Amına amına <laughs> Oh ahtapot oldu yine amına. Alma.
Ha al şunu al.
Tamam kaçtım ben.
Ya beni bırak, beni bırak. Ya.
Aha ikinizi aldı.
Ananı götünü sikeyim kanka. Al öldüm al. Al muradına erdin mi kanka al.
Amına.
Ne?
Muradına erdin mi kanka?
Titredi, eli düştü dopamine.
Yurdagül ne gerek vardı Yurdagül? Muradına erdem mi Yurdagül? Amına koydum ikisinin de. Bayılttım. Tut Ömer tut, ikiniz de ölün. Ömer tut tut. Ananı sikim, beni bırak. Beni bırak. Beni bırak, ananı sikerim ha. Aa! Tut. Tut.
Öldür Diablo, öldür orospu çocuğunu ya.
Tut. Amına koydum çocuğu.
Amına, gel buraya, gel buraya.
Amına kodumun spamcısı ya.
Amına koydumun.
Sik.
Bırak. <laughs>
Ananı sikeyim.
Neyse beyler ben çıkıyorum.
Kalk lan, uyan lan amına koydumun. Alma beni, beni alma. Ananı sikeceğim, alma beni. Alma beni. Apo nerede lan? Alma beni artık, bir uyanayım. Amına kodum çocuğu. Çar uyanmıyor. Çar uyanmıyor. Amına amına. Senin
Oğlum ben Mike Tyson'ım, sen bilmiyor musun? Ha, amını sikeyim.
<laughs>
Sikeyim. Amına kodum çocuğu.
Nasıl attı beni? Nasıl attı? Uyan lan uyan. Uyan lan. Oğlum uyanmadı ama.
Bay bay.
Çar uyanmadı.
Bu benim son el beyler, ben bundan sonra çıkıyorum.
Hadi götür beni.
Nereye gidiyorsun lan? <laughs> Beni niye atıyorsun? Amına kodum çocuğu. Ben ne yaptım sana? Ha? Amını siktim yine. Ha? Ha? Amına kodum. Gel buraya.
Spam atma, spam atma.
Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya konuşma. Amını sikerim ha. Konuşma. Ha? Amına kodumun piç seni. Hı? Ha? Beni bırak. Beni bırak. Beni. Ananın amı ne yaptın ya? <laughs> Ne yaptın ya? Lan bırak amına kodum çocuğu. <laughs> Gel sen de ben de geleceksin. Sen de ben de geleceksin. Sen de öleceksin. Bul piç seni. Abi bu ikili mal ne yapıyor ya?
Oğlum oynasanıza.
Neyse beyler, ben alt F4'ü çektim. Kendinize iyi bakın.
Mami hadi oynayın lan. Oğlum oynasanıza.
<laughs> Biz maymunuz, biz eğleniyoruz. Hoppala.
Abi şey ya, sopayla geliyordun ya amına koyayım bana vurma. <laughs> Yine aldı sopayı amına koydu.
Maymun al.
<laughs> At şunu artık ya.
Ay yok.
Oğlum ya sizi mi izleyeceğiz aga?
Ahtapot almama. Almama. Maymun saldırmak. Maymun saldırmak. Orospu maymun. Ben ölürse maymun dönmek. Maymun amına koymak. Mi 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 mi.
Mami kazandı.
<laughs>
Aa, bir turda. Kaç. Mamime vuraman piç.
<laughs> Kaç.
Hı?
Ya takım yapmayın amına koyduklarım ya.
Hı?
Ne spam atarken iyiydi he? He he amına koydum.
Oğlum bana vurmayın, sürekli bana vuruyorsunuz kanka ya.
Kalabalıkta yapılan şeyin TH'da affı olmaz lan.
Mi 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 mi.
Lan kodumun piçi he.
Oğlum ikinizi de sikerim lan. <laughs> Ulan ne oluyor?
Bırak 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 bırak.
Senin amına.
Ya bu.
<laughs>
Yolla onu buraya, yolla onu buraya, yolla.
Mami attı amına. Amını sikerim ha. Amına kodum piç seni. Ha ha ha. Hı. Ha bunu da yatır.
Mal.
Kaç kaç kaç. Amını sikerim. Okuma amına. Of.
Aa! Aa! Aa çıkarttı lan, çıkarttı lan.
Apo'ya vurdu. Apo Mami'ye vurdu amına. Ananın amı.
Hadi.
Bak. Bıraksana amına koydu. Bak itiyor beni aşağı diyor orospu çocuğu. Amına kodum. Gel lan buraya amına kodum.
Ananın amı. Macerama katılın, sizlerle tanışalım. Anlat gibi.
Kanka.
Oh shit, oh shit, oh.
Yok.
Bir el daha.
No trans.
Kaç yere atıştın orospu çocuğu.
Bir el daha bir el daha diye diye amına. Ben burayı kapatıyorum, gelmeyin amına <laughs> koyarım, burası kapalı.
Ama maymun oldum.
<laughs> Ne yapıyor maymun?
Orospu çocuğu bana niye vuruyorsun? Ha, sen amına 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 koyduğumun ha? Siktir lan. Senin var ya benim üstüme çıkma. Senin için önemli. Senin için önemli. Bekle kalkayım ben bir uyanayım. Ben bir uyanayım. Senin o amına koydum ne yapıyorsun? <laughs> Bırak lan amına koydum. <laughs> Bırak sikerim.
Ya sen ya ben orospu çocuğu.
<laughs> Bırak lan. Amına kodumun oğlu. <laughs> Apo ne yapıyor? Apo bankada yiyor amına koyayım. Bankada yiyor. <laughs>
Bir el daha.
Apo uzaklaş. Ben burayı kapatacağım. Ben burayı kapatacağım. Gel buraya taşıyacağım seni.
Ya, Mike Tyson yumruk.
Ama
Hı? Amına kodum.
<laughs>
Seni de amına koyarım onu.
Dur dur bırak beni bırak. Bir şey deneyeceğim, bir şey deneyeceğim. Öp, öp. Heh, tamam bırak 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 beni bırak beni bırak.
Siktir.
Lan sen ya ben amına koydum gel buraya. Gel buraya. Öleceksin lan. Amına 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 koydum seni.
Yaptım.
He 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 he.
Başardım. Yaptım.
<laughs> Bu ne oğlum?
Yaptım.
Banka
Yaptım.
Bankadayım, bankadayım.
sikiyor.
Banko duvara dayayıp sikiyorum.
Lan bak benim karımdı.
Bir el daha.
Mami kaç el açtın?
Kanka 8000 alınca bitiyor.
Azmış lan. Tamam.
Beni bırak. Beni bırak. Beni bırak beni. Dur bırak lan bir şey deneyeceğim. Dur dur bırak bir. Bırak bu araba suda yüzüyorum. Bırak lan bir. Bırak bırak. Gel şurayı bir hazırlayalım.
Kaldır, kaldır usta, usta kaldır.
Şunları bir açıyorum.
Kaldır usta kaldır.
Şunları bir aç.
Beyler benim umuduma gelemezsiniz.
Bunları bir sökek. Bak oğlum şöyle mi sökülüyor? Vay anasını. Lan bir dur lan. Ver amına koydum ya. Ver. Al amına.
Hayır. Baysal ölme.
Ver abi.
Ben biraz şöyle çevirek.
Koy bakalım.
Annesi gibi. Baysal yardım. Baysal yardım. Yardım et. Tamam, tamam, tamam. Hayır.
Başımın üstünde yağ var. Baş.
Başımın üstünde yerim var Diablo.
Bu çocuğu bana laf fırlattı amına kodumun ahtapotu.
<laughs>
Beyler benim huduma gelemezsiniz.
Diablo saldı seni seçtim Pikachu.
Benim huduma gelemezsiniz. Amınıza koyarım lan benim huduma çıkan.
Pikachu'mu attım, Pikachu'mu attım.
Amına kodumun piç seni. Benim huduma gelemem lan.
Ha, hudunu buna koydum şimdi seni.
Kaç. Kaç.
Peki atla lan oraya, atla lan.
Hop fake koydum. Hop amına amına.
Biz niye birbirimize vuruyoruz Diablo?
Ananın amma. Oo ananın amına koy.
Oh no no no.
<laughs> Oo ne oluyor?
Oh twerk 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 twerk.
Havada bayılttı piç.
Beni geri verdi şey amına koyayım. Aysel'im hadi gel gel seni taşıyıp o kadar Pikachu'nun ben senin.
Hadi. Uy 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 uy. Ne oluyor oğlum?
Vurmasana amına kodumun eşi. Hı? Siktir.
Gulu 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 gulu.
Amına koydum lan. Mayta. Mi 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 mi.
Siktir lan. Hayaller kurardık.
Ahtapot.
O mal olduğunu sanıyor da ölecek birazdan.
Ahtapot yapma.
Mami kazandı yine ya.
Ananın
Opo kazandı. Nasıl oldu oğlum o?
Aldı ahtapot beni en aşağı çekti kanka.
Opo kazandı amına, nasıl oldu?
Adam bir el alamamış. Kafayı yiyeceğim.
Almak istemedim.
Ezik piç.
Almak istemedim.
Hayır.
Amına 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 koyayım.
Almak istemedin ne? Almak istemedin sen ne?
Lan buradan. Tamam tamam hadi bırak. Tamam dostluk dostluk bırak dostluk. Atma sikik atma.
Siktir git. Ba oradan çıkaman işte, onu yapaman o. Ananın amına.
Amına amına
Oo, knockdown'u bastım.
<laughs> Knockdown'u bastım.
Aman.
Bırak çıkayım bırak çıkayım bırak çıkayım bırak çıkayım. Aha ben aha çıktım çıktım amına.
Çabuk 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 çabuk. Ciao ciao.
Amına koydum.
Beyler beyler beyler.
Osurdum şu an.
Kanka savaşı bırak benim yukarıdaki gösterimi izlesenize.
Gel lan buraya amına koydum.
Bir bakalım.
Ne yapıyor ne yapıyor ne yapıyor ne yapıyor? Bekle olmazsam geliyorum. Geldim.
<laughs>
Bizim mahallenin bankına iş mi atıyorsun lan?
Bak bu kanka.
Hı?
Hop şah.
Ya orospu çocuğu bıraksana.
Şah.
Gel lan buraya. Amına koydum.
Lan sen bize polisimize amına kodum çocuğu.
Amına koydum. Aha, aha ne oluyor ne oluyor ne
Ahtapot al bizi.
Farida!
oluyor?
Farida! O Diablo'yu kurtardı.
Bak bak çıktım amına.
Diablo dur. Lan Diablo.
Amına koyayım ikinizi de bir tane attım amına. <laughs> İkinizi de yazdım bir tane.
Legends never die.
Aa, işte böyle sikerler böyle kazanırım oğlum işte. Benim lan.
Kapadım.
Allah var. Aa!
İslam'ın şartı kaç?
6.
<laughs>
<laughs>